Bölüm bir. Yedi Taşın Ardındaki Sır. Kayseri'nin unutulmuş bir köyünde terk edilmiş bir harabe vardı. Köylüler oraya yedi taşın yeri derdi. Derlerdi ki oraya giren geri dönmez. Dönen de dilsiz olur. Ama dört genç bu uyarıları ciddiye almadı. Mert lider ruhlu, gözü kara. Emre kameracı, için kayıt alan. Onur define haritasını bulan kişi. Furkan en korkağı. Ellerinde bin dokuz yüz ellili yıllardan kalma eski bir kroki vardı. Haritada yedi taşın ardında simgesi vardı. Ve bu işaretin altında tek bir kelime yazıyordu: görme. Ama gençler sadece hazineyi gördü, kazmaya başladıkları an hava değişti. Rüzgar ters esmeye başladı. Ağaçlar eğiliyor, kuşlar susuyordu. Topraktan çıkan ilk şey bir define değil, bir muska oldu. Mert, muskayı açmak istedi. Emre hemen kamerayı aldı ama muska açılır açılmaz Emre'nin kamerası kendi kendine kayıt yapmayı durdurdu. Onur'un burnundan kan geldi. Furkan kaçmaya çalıştı ama ayağı kazma çukuruna sıkıştı. Ve o anda kazdıkları yerden çığlıklar yükseldi. Çocuklar korkuyla kaçmak isterken çevrelerini insan olmayan gölgeler sardı. Gözleri vardı ama suratları yoktu. O an bir fısıltı yayıldı. Görmemeni söyledik ama baktın. Köyün dışında yaşayan yaşlı bir adam, Yusuf. Herkes ona deli derdi ama o bir hüddamdı. Gençliğinde cinlerle anlaşmış, sonra tövbe edip ruhunu temizlemişti. Ama bazı mühürleri hala taşıyordu. O gece Yusuf, rüyasında yedi taşın altını gördü, çocukların adını duydu. Uyanır uyanmaz eski sandığını açtı. İçinden bir tesbih, üç mühürlü muska ve kırk yıllık bir defter çıkardı. Sayfaları çevirdi, yedi taşın cinleri uyanırsa onları sadece yeminli bir hüddam susturabilir. Yusuf bastonunu aldı. Bastonun başı ejderha şeklindeydi. Bastonun içi Kur'an ayetleriyle kaplıydı. Gençler köy mezarlığına sığınmıştı. Emre'nin gözü hiçbir şeyi görmüyordu. Artık Onur sürekli aynı cümleyi tekrarlıyordu. Bize baktı ama gözleri yoktu. Furkan ise konuşamıyordu. Ağzından sadece siyah köpük geliyordu. Mert gözleriyle Yusuf'u gördüğünde umut sandı. Ama Yusuf yaklaşınca çevredeki rüzgar durdu. Gölgeler geri çekildi. Yusuf bastonunu yere vurdu. Toprak titredi ve şöyle dedi: siz sadece toprağa kazmadınız, cinlerin yeminini bozdunuz. Artık sadece sizi değil, bu köyü de alacaklar. Yusuf bir karar vermek zorundaydı. Cinlerle tekrar anlaşmak mı, yoksa savaşıp mühürlemek mi? Ancak her mühür bir kurban isterdi. Yusuf çocuklara döndü. Aranızda biri gönüllü olmalı, yoksa hepinizi alırlar. Mert öne çıktı ama cinler onun ruhunu istemedi. Furkan'ın sessizliği dikkat çekti. O, daha kazıya başlamadan önce içten içe korkmuştu ve korkan ruhlar en lezzetli olanlardı. Cinlerin lideri bir fısıltıyla Yusuf'a seslendi: bize Furkan'ı ver. Diğerlerini bağışlayalım. Hikayeleri beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen.